Hepinize merhaba, ben Bernis. Bugünkü videoda farklı bir konuya açılım yapmak istedim. Biraz e, istekleriniz de oldu. E, kariyer ve iş alanıyla ilgili iş arayanlar ve iş başvuruları yapanlarla ilgili sonuçlar neler olacak diye bakmak istiyorum. Destemi karıştırıyorum. Kolektif bilince ve videomu izleyip etkileşimde bulunan herkesin niyetine gelsin. İş başvurularım ve iş arayışlarımla ilgili enerjiler nasıl olacak dedim. Yeni bir işe giriş var mı? Nedir? Bir bakalım. Kartlarımızı açalım. Evet, şimdi ee, diyor ki sürpriz bir şekilde önceden, daha öncesinde başvuru yaptığınız ama bir geri dönüş olmadığı için artık hani unuttuğunuz belki de e, bir yerden size gelecek olan bir haberden bahsediyor e, ve açılacak olan bir iş kapısından bahsediyor. Böyle global bir şirket, kurumsal bir şirket olabilir. Böyle bir iş yerine ilgili e, bir E, talep, size görüşme talebinde bulunulacak. Kaçırılmaması gereken bir fırsat olduğunu söylüyor. Kurumsal bir çatı, dediğim gibi hiyerarşik bir düzenin olduğu, severek yapacağınız, görev tanımının sizin sevdiğiniz ve istediğiniz bir iş olduğu, erkek bir yönetici karakterle görüşme, daha öncesinde o ilk dediğim gibi daha e, zaman önce e, kontak kurduğunuz zaman görüştüğünüz kişinin bir erkek yönetici olduğunu ve o kişinin uzun bir süre sonra tekrardan belki de bir personel ihtiyacı olduğu için yeniden bir e, pozisyon na birisi ara, birisini bulma arayışları olduğu için e, belki de eski başvuruları gözden geçirerek sizi arayacağı birçok adayın aslında orada olmak için can attığı bir yere sizi çek, e, çağırıp da görüşme yapmak isteyeceği bir durumdan bahsediyor. Bununla ilgili E, ikili vakitlerde bahsediyor ama şöyle söyleyeyim, iki gün sonra bile olabilir. O kadar yakın bir zamanda alacağınız yazılı bir e, haber gelecek diyor. Bir e-mail olabilir, bir WhatsApp mesajı olabilir. Böyle bir e, yazılı mesaj ile bir görüşme yapıyorsunuz ve de e, gerçekten de severek çalışacağınız, karşılığını da alacağınız, emeğinizin karşılığını alacağınız fakat sorumluluğunun veya iş yoğunluğunun da yüksek olduğu, birazcık hani bunları da düşünüyorsunuz, nasıl yapacağım, kaldırabilecek miyim, üstesinden gelebilecek miyim vesaire diye. Ama gerçekten çok adaletli, hakkaniyetli, emeğinizin karşılığını alabileceğiniz bir işten bahsediyor. Sağlık sektörü ve ona benzer, onunla ilintili olan bütün işlerle ilgili olabilir. Kurum böyle bir kurum olabilir. Yani işte e, hastane, eczacılık, sağlık yönetimi, işte ilaç, ecza, mümessillik veya işte bu tip kurumlardaki herhangi başka pozisyonlar. Bunlar da olabilir. Yepyeni bir düzene geçişinizden ve çok hayırlı olduğundan bahsediyor.
E, ve e, ikili vakitlerde yapacağınız bu görüşmenin hemen sonrasında bunun kutlamasını yapıyorsunuz. Bu kapı sizi açıyor ve güç kazanımı, yeniden ayağa kalkmak diyor. Bir süredir belki de sıkışıktınız, belki de kaygılıydınız, parasal ve e, ekonomik ve parasal kaygılarınızdan dolayı böyle özgüvende bir azalmanın olduğu bir dönemi geride bırakacağınız, yeniden ayağa kalkacağınız, bazı borçlarınızı ödemeye başlayacağınız bir sürece giriyorsunuz ve başarı da veriyor. Yani güneş kartıyla çıktı. Severek yapacağınız için kısa sürede üst mercilerdeki yöneticilerin gözünde sevilen birisi haline geleceğiniz e, ve gerçekten de dediğim gibi hem manen hem maddi olarak hem ruhunuzu hem cebinizi diyeyim doyuracak olan güzel bir iş kapıda ve bayağı bir zamandır belki de e, arayışınız vardı ve şimdi sonlanıyor olarak gösteriyor. Yeni yıl itibariyle, yeni e, ay itibariyle diyeyim başlayacağınız bir yer. Sadece birazcık mesafesi uzak olabilir. Hani onu düşünüyor olabilirsiniz. Birazcık uzak bir yere gitmeniz gerekecek olabilir. E, fakat kaçırılmaması gereken bir fırsat. Bunu göz ardı edebilirsiniz diyor. E, Gerçekten de hayırlı, güzel bir iş kapısından geçmenin eşiğindesiniz, arifesindesiniz diyebilirim. Umarım böyle olur. Umarım gönlünüzdeki gibi olur. Uyumlanmışsınızdır inşallah. Sorularınız için bana D M'den yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.